Arkadaşlar, yazıları okuyamamışsınız. CTRL Shift artı ile yaklaştırıp CTRL Shift eksi ile uzaklaştırabiliyorum bu şekilde. CTRL Shift artı ile yaklaştırdım biraz. Bir tane daha uzaklaştırayım. Tamam. Şimdi buraya kodlarımızı yazmıştık. Değil mi arkadaşlar? Bu yazdığımız kodu çalıştırmak için şu yeşil derleme tuşuna bastığımızda kodumuz arka planda çalışıyor. Yani bu tuş tetikliyor. Kodumuz çalışmayı tetikleyecek tuş. Tıkladığımızda Orkun ile merhaba dünya buraya yazıyor. Zaten yazıyordu. Şimdi Orkun A, B, C, D, E, F, G, H ile merhaba dünya dedim. Bastım. OK'ye bastım. Bakın, Orkun A, B, C, D, E, F, G ile merhaba dünya diye ekrana yazmış oldu. Derleme programımızı tetikleyecek şeydir arkadaşlar, çalışmasını.